Gözlük bazı insanlar için hayatının bir parçası oluyor. Yaşam kalitesinin daha da artırılması için doğru ve uygun gözlüğün ve gözlük camının kullanılması oldukça önemli. Çınar Optik vatandaşların en doğru gözlük ve gözlük camı seçimi noktasında önemli bir cihazı bünyesine kazandırdı. Gözlük kullanan ya da ilk kez gözlük kullanacak kişilerin en doğru ve uygun gözlüğün seçimi noktasında Center Vision cihazını Ispartalılara sunuyor. Çınar Optik İşletmesi hakkında bilgi veren işletme sahibi Alpaslan Öztaş, optik işletmelerinde diplomanın ve alınan eğitimlerin önemine dikkat çekti.
bin dokuz yüz seksen üç yılında babam tarafından ilk önce Yalvaç'ta hizmete açıldı. bin dokuz yüz doksan yılından sonra da Isparta'da Hastane Caddesi'ne hizmet vermeye başladık. Ben de babamla beraber uzun yıllar bu işi yapmaya devam ettim. Birkaç sene önce de babamdan artık tamamıyla devraldığım işletmeyi şu an kendim mesul müdür ve sahibi olarak işletmekteyim. Aynı eczaneler gibi diploması olmadan açılamayan bir sağlık sektörü olduğumuzu söyleyebilirim öncelikle. Bu konuyla alakalı kendi eğitimime gelince, öncelikle babadan oğula usta çırak ilişkisiyle çocukluğumuzdan beri geçtiğimiz bir süreç var. Ulusal ve uluslararası birçok fuarda ya da eğitimlerde aldığımız bir eğitim var. Mesleki anlamda dükkan açmamı sağlayabilen belgeye sahip olmam için de aldığım eğitimde Ege Üniversitesi'ndeydi. Birkaç yıl önce de optik konusunda bir yüksek lisans yaptım. Özellikle kendimi bu konuda geliştirmek istedim ki artık babamızdan devraldığımız bayrağı onunla beraber gittiği noktaya değil çok daha ötesine taşıyabilmek amacımızdı. Çünkü biliyorsunuz her sektörde olduğu gibi optik sektörde oldukça hızlı ve değişken bir sektör. Yeniliklere adapte olabilmek için kendimizi bu konuda geliştirmemiz gerekiyordu. Biz de elimizden gelen çabayı bu konuda sarf ediyoruz zaten.
Çınar Optik İşletme sahibi Öztaş, vatandaşların en doğru ve kendilerine uygun gözlükle gözlük camı seçimlerinde yardımcı olmak amacıyla kazandırılan Center Vision cihazı hakkında da bilgi verdi. Vatandaşlara ne tür kolaylık sağlayacağını şu sözlerle anlattı.
Odaklama diyebileceğimiz bir e, cihaz sistemimiz var. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk e, gerçek dijital manada çıkan cihazlar vardı. E, babam Türkiye'de beşincisini bunun Isparta'ya kazandırmıştı. Oldukça e, ses getiren bir teknolojik yatırım olmuştu o dönemde. Daha sonra bunu biz yeniledik, e, daha iyi bir versiyonunu getirdik fakat tabii ki cam teknolojisi değiştikçe E, camların daha kişisel özelliklere büründüğü bir ortamda, mesela özellikle uzak yakın bir arada gözlüklerde birçok e, farklı kriterler var. Bu cam üretim aşamasında doğru ölçülendirmeyi, doğru parametreleri elde edebilmek için camların değiştiği gibi aynı zamanda bu ölçümlerin alındığı cihazlar da gelişti. E, iki bin yirmi bir Silmo Fuarı'nda e, böyle bir cihazın tanıtımı yapılıyordu. Henüz ortada bir prototipi varken biz bütün şartlarımızı zorlayarak Isparta'da, hani küçük bir şehir olarak belki görülebilir ama babamızdan aldığımız o en son teknolojiyi kullanma hedefiyle birlikte Isparta'ya biz bu cihazı Kasım ayında getirmeye karar verdik. Yaklaşık sekiz ay kadar bir bekledikten sonra cihazımız bir ay önce bize teslim edildi ve şu anda kullanıyoruz. Bu cihazımızın amacı ve kullanım şekli nedir? Ee, aslında birçok gözlük seçmeden seçmiş olduğunuz işte lensin renkleri neler, bunlara varıncaya kadar ya da gözlüğü ilk defa kullanacak kişilerin nasıl bir e, işte cam kalınlığından tutun da görüşe sahip olacağını hani burada birebir göstermenin dışında e, mesela en çok bize sorulan sorular özellikle uzak yakın bir arada gözlüklerde nasıl bir performans sağlıyor, işte ne gibi etkiler yaratıyor, daha çok bize bunlar soruluyor. Şimdi siz gözlüğü taktığınız zaman diyelim ki burun yapınız kemerli. Dolayısıyla gözlüğünüz biraz önde kalıyor. Eğer burun yapınız biraz kemikliyse biraz bu şekilde durabilir. Kulağınızın büyük ya da küçük olması bazen asimetrik de olur. Şu pandoskopik açı dediğimiz açının değişmesine neden olabiliyor. Onun dışında gözlük takan kişinin boyunun uzun olması ya da kısa olması kol mesafesini ve dolayısıyla okuma mesafesini değiştiren bir etken. Miyop göz anatomik olarak biraz uzundur. Hipermetrop göz anatomik olarak biraz basıktır. Bu gözün tarama alanının değişmesine neden olan bir e, ölçü birimi. Bunların hepsinin aynı zamanda sizin gözlük numaralarınıza göre, seçmiş olduğunuz çerçeveye göre e, yapılabilme imkanına sahip olması çok önemli. Şu an böyle bir teknoloji dünyada cam teknolojisinde var. Ama bu e, kriterlerin doğru bir şekilde alınıp üretiminizin buna göre yapılması kaydıyla ancak bundan faydalanabiliyorsunuz. Bizim bu makinede bu kadar hevesli olmamızın en büyük nedeni bu. Çünkü biz bu cihazı aldığımız zaman artık bu kriterleri tamamıyla yerine getirip, bu ölçümleri yerine getirip, hani ben uzak yakın bir yerde mesela gözlük aldım ama işte alışamadım, göremedim gibi e, söylemleri artık e, tarih sahnesine göndermemizi sağlayacak. E, ve birçok müşterimizde şu an yaklaşık bir aydır deniyoruz. Birçok müşterimizde de e, çok başarılı sonuçlar aldık. Tekli bir kamera sistemi vardı ve üzerine bir aparat takılıyordu. Bunda ise aparat kullanmaya gerek kalmadan çiftli, yani çift göz gibi düşünebiliriz. Çiftli bir kamera sistemi var. Dolayısıyla derinlik algısını ve boyut kavramını da bize katmış oluyor. Aynı zamanda e, daha farklı birçok fonksiyonu bize sunabiliyor. Yani müşteri mesela aldığı zaman e, nasıl göreceğini, burada e, ilk defa gözlük takan birisi ne kadar görebileceğini tamamıyla test edebilmemizi sağlıyor.
Cihaz sayesinde gözlük kullanan ya da ilk kez gözlük kullanacak kişiler cihaz üzerinde yapılacak ölçümlerle kendilerine en uygun gözlüğü kullanabilecek. Çınar Optik İşletmesi Çelebiler Mahallesi Hastane Caddesi üzerinde hizmet veriyor.